Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere kehribardan nasıl yemek yapılır onu göstereceğim. Evet, şakaydı.
Çok üst düzey bir espri bu ya. Bunun düzeyini millet de öğrenmesi lazım.
Bundan dört beş sene önce Facebook'ta gezinirken bir video gördüm. O videoda damla kehribarın tozlarının, özellikle tozlarının kaynar suya atıldığında evin mis gibi çam koktuğunu ve bu kokunun şifa olduğunu söylemişti. Yanılmıyorsam kışın izlemiştim o videoyu ve bu şekilde yaptığınızda o soluduğunuz çam kokusu astıma, bronşite ve kışın herhangi bir hastalık yaşamayacağınızı söylüyordu o videoda. Ustamız gerçekten kendinden emin konuşuyordu. Sobanın üstüne koymuştu çaydanlığı. Onun içine atın diyordu tozları, kışın hastalık falan geçirmezsiniz diyordu. Gerçi kışta değiliz ama kış da yaklaşıyor. Şimdi elimde damla kehribar parçaları var. Bunlar hiçbir şekilde işime yaramayan parçalar. Tabi yarar. Bunların tozu bile para. Ne yapılır? Kolye ucu yapılır. Bileklik yapılır. Ama tesbih namına hiçbir şekilde işime yaramayan parçalar. Burada daha devamı var zaten. Bir sürü. Burada da tesbihlik sağlam parçalar var. Bakın mesela iki tane imamelik kehribar. Damladır bunlar, orijinal toprak, topraktan çıkma. Mesela şunun damarları aynı mermer gibi. Şimdi benim denememdeki amaç o eve çam kokusu yayılacak mı, ne olacak? Tabii uzun vadede bir test yapmıyoruz. Hani hasta olacak mıyım, olmayacak mıyım? Hani ekstra ilginç bir etki görürsem bunu yorumlara yazacağım zaten. Şimdi damla kehribarımızdan bir tanesini seçip şöyle gereksiz olanları kenara koyayım. Çok fazla koymaya gerek yok. Bu kadar taş bize yeter. Taşları da size yakından göstereyim.
Beni almadın, beni almadın.
Normal bir kehribar taşı. Bu da normal. Rus, Ukrayna bölgesinden gelme Baltık. Aynı şekilde normal. Bu taş Endonezya kehribarı. Endonezya'dan çıkma orijinal. Bu pek tercih edilmiyor çünkü işlerken eriyor. Bıçak vurduğunuz anda parçalanıyor. Bakalım bu suyun içinde kaynarken ne olacak? Belki de yapış yapış bir şey olacak. Onu da bilmiyorum. Şu son kalan da normaldi. Bir tanesi kopal. Diğerleri normal. Bakalım ne olacak. Şimdi bunları toz haline getirmem gerekiyor. <clears throat> Bıçakla yapmak çok zordu. O yüzden elimde hazır bulunan orijinal damla kehribar tozlarından buraya ekleme yaptım. Şimdi bunları kaldırıp şöyle eski bir tencereyle, çünkü yeni de belki bir zarar gelir, bir şey olur. Nasıl koyacağız? Şimdi salça ekliyoruz. Evet, şakaydı.
Hani genel olarak baktığımda espri şeylerine bunun çok üst düzey kalıyor bu espri.
Damla kehribarı kaynatıyoruz. Bunu Türkiye'de benden başka yapan yoktur yani videolu olarak. Evet, bir kokular gelmeye başladı. Damla kehribar suyla ıslanmaz. Bunu ben çok fark etmiştim tesbih yaparken zaten. Niye olduğunu bilmiyorum. Bilen varsa da yazsın yani. Tozlarını şu an temasa girdirtmeye çalışıyorum. Şu an hafif bir koku geliyor. Ama böyle buram buram bir koku yok. Evet, bekliyoruz bakalım.
Two hours later.
Hala bir koku yok. Ben sanki bunu yaptığımda çam ormanlarına girecek gibi hissetmiştim. Yani öyle bir anlatıyordu ki ustamız. Bu mesela çatlamış galiba. Şu şeyi merak ediyorum. Evet, bu da çatlamış. İşi biraz daha abartalım. Oo. Elime alır almaz paramparça oldu. Akıllı işi değil yemin ediyorum.
Koku hala yok arkadaşlar. Çok hafif. Dışarıdan gelen bile anca fark eder yani. Evet, garip bir şeyle karşılaştım. Şöyle şu şekilde bir parça. Bu parça attığım tozlar arasındaydı ve hani pres kehribar, mügellef kehribar diyorlar ya arkadaşlar. O bu işte. Bakın tozlar birbirine yapışmaya şu şekilde preslenmeye başlamış. Aslında bu tozdu. Ve buna da pres kehribar diyorlar. Bu arada beş dakikadır kaynatıyorum. Hemen hemen. Koku moku yok arkadaşlar. Kehribarların orijinalliği konusunda hani adım gibi eminim desem sözde değil, gerçekten adım gibi eminim. Kehribarlar orijinal. Türkiye'nin en meşhur, en büyük ustalarından alıyorum. Bir de beş yıllık neredeyse tecrübe var yani. Görmediğim kehribar yok. Kehribarlar yüzde bir milyon orijinal. Hani hepsini bir ustadan da almadım. Yani dört beş ustadan ayrı ayrı almışımdır. Zaten uzaktan bir damlayı elime aldım mı ne işlem uygulanmış hemen hemen kestirebiliyorum. Zaten bu işten anlayan varsa da kehribarların orijinal olduğunu anlamıştır. Ama kokmuyor, bilmiyorum. Ben kesinlikle bu test başarılı geçer sanıyordum. Ama olmadı. Şöyle bir kapatalım bakalım. Mesela bu kehribar, bu kehribar zaten çatlaktı. Bir yumuşama yok bunda mesela ama. Diğerlerine bakalım. Bayağı sıcak. Bunda da bir yumuşama yok ama çatlamalar oldu. Mesela şu kısımda çatlak yoktu. Bu taşı ben biliyorum. Kendim ayıkladım hepsini. Çatlamalar oldu. Damla kehribarı zaten güneşte bıraktığınız zaman çatlamaya başlar. Şöyle bakalım.
Bu dediğim hani Endonezya kehribarı, bu zaten tuzla buz oluyor. Ben pek de bir şey anlamadım bu deney, deneyden. Arkadaşlar durum bu şekilde. Daha fazla bu şekilde, aa bak damarlara bak ne güzel olmuş. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.